Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi minibüs bekliyorum, hastane günüm. Bugün sonuçlarımı öğreneceğim inşallah Allah'ın izniyle. Allah'ım tüm sonuç bekleyenlere iyi sonuçlar almayı nasip etsin inşallah. Çok heyecanlıyım şu an. Minibüsümüz de gelirse tam olacak. Birazdan gideceğim inşallah. 10.40'da randevum var. Hava da iyi. Montumu giydim ama ben üşüyorum yine de. O yüzden bekliyorum. Şimdi böyle çocuklar da kayınvalidemde. Yani bizim evde de kayınvalidem bakıyor. Çay içiyorlardı en son. Dedim siz çay için, ben gidiyorum. Öyle bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar müjdemi isterim. Sonuçları size eve gidince açıklayacağım. Doktor diyeti bırak dedi. Şimdi şu çorbayı içiyorum. 6 aydır şu hastaneye gelip gidiyorum. Şu çorba gözümde tüttü inanın. Şöyle büyük babam aldı. Anneme de aldık. Ekmek almadım. Detayını anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik diyeti bıraktım. Şimdi eve gidiyoruz. Eve gidince detaylıca anlatacağım size doktorun dediklerini. Dünya varmış gerçekten var ya.
Babaanne o gün parayla satılıyor bu sanarmış.
Yazık.
Param diyor yok ki diyor olsa diyor.
Yazık. Ne bilsin ama. Arabayı nereye koymuş ki büyük babam? Büyük baba efendi. Dur anne bekle. Anne bak bak Ferace dükkanı. Neymiş? Ekbir. Ekmir mi? Ha tek bir.
Tek bir.
Aman ekbir ne?
Bayram şu yazılık şunları.
Yanlış okuyorum. He.
Kadir'le geldiğinizde alsanız.
Aman var ya. Nasıl güzelmiş.
Şu güzel.
Ay çok güzel aynen siyah. Ne kadar ki? Öyle kaldım. Şuradan sonra geç. Ay nasıl güzelmiş. Anne kolları tam bana göre. Dur hele dokunayım. Dokunayım. Evde de var da ferace işte.
Oluyor değil eski
Esas kot var, yeşil var. Eve de gidince dolabı açıyorum.
Güzel gördüğümüzü alırsak.
Bu sefer de vazgeçiyorum. Vazgeçiyorum bu sefer de.
He.
Bu cami girişi.
Yavruca kadar görüşürük diyor.
Hey. İşte Müslümanlık böyle bir şey. Hemen orucu düşündük. Oruç tutabilir miyim hocam? Bakalım işte.
Allah biliyor gönlümü.
O ilacı bulursan o paralı mı?
Sigorta karşılıyor dedi.
Sigorta dedi karşılıyor dedi baba. Parayla pahalı diyor.
Niye bulunmuyor bu para?
Onu sor, bizim aklımıza gelmedi.
Bunu işte herhalde kaldırmışlar da. Bulamazsanız dedi onun benzerini yapacağım dedi.
Güvercinler anne. Köyden azıcık yem getirseydin. <laughs> Cebine doldursaydın.
He. Şeyin diyor sonucuna kadar araştırın diyor.
Pazartesiye kadar aynen.
Tomografi sonucuna ne çıkacak?
Aman ha.
Pazartesi mi?
Tomografi pazartesi de gayrın hangi gün çıkacak?
Sonuçlar.
Belli mi?
Heye.
Daha o çekecek.
Aman ha.
He.
O son aşama ya. O kesin emin olmak için.
O diyor ki midenin diyor şeyin arabada diyor şey var mı ona bakacağım diyor. Oraya şey inmiyormuş ya baba kamera.
İlaçlı şey yine tomografiyle bakacak işte.
Oraya kamera inmiyor.
Ha, kameranın girmediği yerlere heye.
İyi doktor inşallah.
Heye iyi, ters demiyor, çok iyi. Çarşıya da uzun zamandır gelmem. Tabii o geldiğim tek bir ne zamanıydı? 12. ayda mı? Aksaray'da hava serin. Şey, apartman araları. Ne?
Çocukları da bize getirirsiniz.
He, mecbur anne. Erkenden gelir o gün.
Aç.
Aksaray sokakları.
Aş yapılacak. Format saat mi?
Hı, robot süpürgelere bak. Aman. Robot süpürgenin de girmediği yerler var. Ben sinir olurum ona. Sen anne? Ben elimle iyice her yerimi çektireceğim. <laughs> Vallahi sinir olurum ben ona. Kapalı çarşı. Dedesiyle gezmeyen de ne bileyim.
Allah'ım. Hey hey baba.
Ha, iyiymiş bak. Bura mı anne? İyi, kaliteli mi oluyor?
Uygun diyorlar bilmiyorum.
Aman anne, seninkinden değil mi? Bebek şeysi. Bebekler için. Aman iPhone'lu yastık. İyi yastık.
Yüz mü? Bugün evresimde gidilerden şuraya.
Şeyli mi ayol, ne lastikli?
Hı.
100 liraymış.
İyi değil mi?
Bence düz renk al.
Yok ya.
Niye? İyi şunu al. Şu iyiymiş. Ha şeymiş.
Şey var mı, parça var mı abi? Kırpık. Satıyor musunuz?
Hacı herhalde yok ya. İşini de.
Olsun. Değil mi? Kare var mı? Kenar kare.
İşte o yok içinde.
Ha.
İnce uzun.
Aman taraftarlı yastıklar.
Net 100 mü?
100.
Bir tek kişilik yorgan 100 lira.
120. Değil mi?
Anne Kadir'e şunu alsan daha çok sevinir bence.
Allah'ın çarşaflarını ne diyor biliyor musun?
Vallahi.
He.
175'e çıkmış. Ya niye bu kadar?
170
125'ten hemen 150, 175'e çıkardınız abi ya.
Nasıl değişikler var.
Hangisini baba?
Pikeyi mi diyor? Pike mi?
Sen buradan mı aldıydın baba?
Buradan aldım ya.
Pike mi?
Hayır.
Peki he.
150'ye sattım, bitirdim. Bunu yeni getirdim. Bak bunlar hep yeni farkındaysan. 170 lira yaptım.
Fark yani de.
Bitirdim. O 150'liği bitirdim. Onun sonra bunu 170 yaptım. Yeni getirdim.
Yastıklar kaç aldın?
Kadir'e diyorum şunu al.
15.
15 mi?
Aldın mı kızım?
Gerçi Beşiktaşlı.
Aldım. Çarşaf. Dur.
Hadi girin de gidelim haydi.
He, dur gideceğim.
Girin haydi.
Bizim var da bakıyor öyle.
Taş yeri var.
Değişik değişik.
Hacı abi 100 lira al ablamdan.
Fenerbahçeli Fenerbahçeli.
170 mi?
Sofralar falan.
170 değil mi?
Şunlar da çocuklar içinmiş. Nevresim.
Alayım dedim de abi kırpıklardan yok dedi de. Bunlar parçalar satıyor ya baba.
Annem şunu alıyor. Güzel ama o. Spiderman'li var Emir orada, görmesin onu. Videoyu izler durur.
Yine bolluğu var. Çok bolluğu bir şey yaptım.
3 metreydi bu. 3 metre
Çıkar baba. Çıkar bir.
Nasıl güzelmiş.
He.
100 lira değil mi?
He.
Bu yorgana sert mi olur? Olması sert.
Yok. Neyse değil mi?
Yo, sordum öyle.
Abim güle güle.
Çok güzelmiş ama.
Şunları çekelim nasıl güzel.
Çektim. Ha şu ileriye mi?
Pikeler almasın.
Neymiş? Tek kişilik nevresim takımı diyor. Arabalı var bak. Emir'in favorisi. Şunlar da yatak örtüleri. Şöyle çekelim arkadaşlar. Farklı bir ortam. Annem şey alıyor ya.
Ne kadar çok çeşit var. Ne kadar çok. Tek kişilik nevresim 200 lira diyor. Geliyor. Evet arkadaşlar şimdi BİM'e giriyoruz. Yine BİM. Büyük babam bekliyor orada. Araba gelmişken dedik alışveriş yapalım. Evin birkaç eksiği var. Şimdi gidelim BİM'e. Şurada da mini pazar var. Minicik pazar. Anne biz çıkıştan mı girdik?
Dursun bir.
Anne.
<laughs> Kepekli ekmek alırdım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben diyeti bıraktım dedim.
Bence.
Kepekli ekmek alacağım da araba.
Yani kendine hemen de dedi doktor mideye yüklenme dedi ya.
He he. Yüklenme dedi aynen. Kepek kepek. Hangisi yavrum?
Şunu al bak.
Şu mu?
Tam burada ha. Evet. İşte kızım.
Tam buğday ekmeği diyor.
Ha?
Ah. Hem kepekli yazmadı da anne şu değil mi kepekli işte?
Ha? Anneciğim ha tam buğday ekmeği.
Ha.
Hani kepekli?
İşte anneciğim bak.
Şu
Onda tam buğday diyor, bunda kepekli diyor. Bilemedim.
köy ekmeğiymiş. Diyor ona. Kepekli yazıyor mu onda? İyi. Kaç tane?
10 lira diyor.
İyi.
Gerçekten ise evet 10 lira, bir tane daha alayım.
Al.
Bir şey değilmiş.
Dolabına. Yani birden.
Ben çölyak unundan sonra her şey bana ucuz geliyor artık. <laughs> Vallahi ucuz geliyor bana çölyak unundan sonra.
Şöyle onu teyzeni gider.
Evde anlatacağım arkadaşlar detaylı da. Şimdi ben diyeti bıraktım. Çayım var.
Gel.
Sen alacaksın.
Annem benim yok kızım.
Al.
Babam da bunu alıyor. Bal, buranın balını.
Buranın balına güven olmaz, geç. Bana doğal bal lazım.
Geç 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 geç.
Burayı da geç. Dur çocuklara şundan alayım. Seviyorlar. Atıştırmalık. Ha.
Seviyorlar mı bunu?
Seviyorlar.
Ha iyi.
Helva alayım.
Helva kime?
Bize.
Ha iyi.
Mustafa ile bana.
Yiyor musunuz?
Ha. Ah. Dur toz şeker alayım. Heye. Bak neler çıktı görüyor musun anne?
Niye?
Bir şey almayacaktım sözde. Aklıma geldi bir daha da dedim. Ne?
5 kilo mu?
Heye.
Ha iyi.
5 kilo al. Gel.
Şey al. O, İrem.
Ne?
Şu yağlar kaç ke?
Zeytinyağı mı? Komili. Ne bileyim vallahi dur öyle.
Sızma 99 diyor.
Komili yazmıyor ki.
İndirimde bak şeyler, İrem yağlar da bunlar. Komiliye bak bunun sırrım olur İrem.
İyi mi?
Baban kullanırdı.
Pazartesi alalım gel onları da.
İyi.
Komili var. Şey pazartesiye kaldı anne.
Tamam.
Tuzum var.
Bak bunlardan bak git makarna şeyini. İrem babaanne şey vereceğim diyordu ya.
Ne?
Pasta püsküvit çoğumuş.
Ha iyi o zaman git almayayım o zaman.
<laughs> Makarna niye aldı makarna bir tane?
Bir tane kraker aldım. Bir tane aldım evde dursun diye bir paket vardı.
Her şey bizde de var.
Zeytinim var. İşte peynir alacağım.
Hadi.
Büyük babanın sesini mi duydum sanki? Sanki kulaklarımda çın.
İrem şuradan geçmesek şuradan gidecek mi?
Peynir alacağım ya.
Peynir de burada ya.
Geç o zaman. Bulaşık deterjanı aa, öbür tarafta.
Onlar zaten bu tarafta yok.
Aman hurmalar gelmiş bak.
Ne?
Hurma.
Oruçça.
Aman anne.
Ne?
Ben BİM'in ürünlerini seviyorum.
Aman.
Aman anne.
Güzel.
He. Geçen sene almışsın ya ikraya ceket.
Hı.
Ama erkek şeysi ya. Da iyi yani.
İrem benim şey peynirim oradan aldı.
Peynirimi alayım geleyim o zaman ben dur. Sen bekle. Ben alalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben evime geldim. Hastaneden geldiğimiz 2 idi. Randevum 10.40'daydı arkadaşlar. Anca gelebildik. Biraz uğraştık. İlaç falan aradık. Anlatayım arkadaşlar size doktor sonucumu. Sizlerin de bilmeye hakkı var. Gerçekten bu süreçte hepiniz yanımda oldunuz. Allah razı olsun. Hepiniz sordunuz. Tek tek ilgilendiniz. Ne bileyim arkadaşlar, gerçekten şöyle bir geriye dönüp bakıyorum da çok zor günler geçirmişim. Yanımda olanlardan Allah razı olsun. Herkes yanımdaydı. Çoğu kişi yani, herkes demeyeyim. Yanımda olmayanlar da vardı tabii ki. Neyse onlar da bir ayrı konu. Şimdi arkadaşlar doktora girdim. Biyopsi sonucum falan çıkmış işte. Doktorum ben böyle ağzına baktım ne diyecek diye. Gerçekten böyle kalbim küt küt attı arkadaşlar. Akşam uyuyamadım desem inanır mısınız? Bilmiyorum. Heyecandan yani niye? Ben Şubat'ın 15'inde endoskopi, kolonoskopi oldum arkadaşlar. Bu sonuçlar benim şeyimi belirleyecekti yani. Artık çölyak diyeti yapıyordum ya. Çölyak diyetini bırakacak mıyım yoksa devam mı edeceğim diye bu sonuçlara ben çok takmıştım kafayı. Neyse sabah oldu işte. Gittik doktora, değil mi? Kalbim böyle güm güm atıyor. Annem de yanımdaydı. Doktor müjdeli haberi verdi arkadaşlar. Diyeti bırak dedi ama sevindiğim bir haber de oldu, üzüldüğüm bir haber de oldu. Diyeti bırak ama dedi, ben dedi sende çölyak değil de dedi Crohn bulguları buldum dedi. Ben de o ne hocam dedim, o hastalık neymiş dedim. Hayatımda ilk defa duyduğum isimler. İltihaplı bağırsak hastalığı tanısı konuldu arkadaşlar bende. Crohn ince bağırsakta yaralar olursa Crohn oluyormuş arkadaşlar. İltihaplanmalar işte yaralanmalar olursa adı Crohn oluyormuş. Eğer kalın bağırsakta iltihaplanmalar, yaralanmalar olursa ülseratif kolit oluyormuş. Benimki Crohn çıktı arkadaşlar.
Gerçekten var ya 9. aydan beri yapılmayan test, kan testi, ne bileyim ben, o bu şu derken sonunda bir teşhis konulabildi arkadaşlar. Ben de hocam dedim kesin Crohn mu dedim. Zaten bu hastalıklarda dedi kesin diye bir şey yok dedi. %100 dedi bir şey yok ama dedi seninki Crohn dedi, çölyak değil dedi. Zaten ben çölyak diyetini yapmadan önce doktor bana değerin düşük demişti. Ama yine de bir diyeti dene demişti. Diyeti de denedik arkadaşlar. Şimdi iyiyim, bilmiyorum. Öyle pek bir ağır rahatsızlığım yok. Sadece halsizlik, yorgunluk ve hiçbir iş yapmadığım halde bazen arkadaşlar sabah uyandığım zaman kemiklerim o kadar ağrıyor ki bu da o işteki iltihaplanmalar yüzünden. İştahım pek yok. Yani böyle karın tokluğuna yiyorum. Öyle aşırı bir iştahım yok. Zayıflığından da ötürü dedi Crohn teşhisi koyuyorum sana dedi. Ben de ilaç tedavisine başlayacak doktor ilk etapta. Seninki dedi pek ileri düzeyde değil dedi. Yani kimininki dedi bağırsağı düğümlenir, tıkanır, yaralar büyür, bağırsak delinme derecesine gelir dedi. Benimkinde sadece yaralanmalar, iltihaplanmalar varmış arkadaşlar. Yani yolun başındayız. İnşallah ilerlemez. Bu vereceği haplarda iltihabı giderecek. Arkadaşlar bu hastalık kronik bir hastalıkmış. Biraz da internetten araştırdım ben. Crohn nedir, işte tedavisi nasıl olur? Tedavisi sadece ilaç tedavisi varmış arkadaşlar. Ve bu hastalık ömür boyu gitmezmiş. Bilmiyorum Crohn hastası olup da iyileşen var mı? Yorumlara yazın. Bir izleyicim diyordu geçen ben Crohn hastasıyım İrem. İşte seninle görüşmek isterim diye. İnşallah bu videomu izliyordur. Yorum bırakırsa sevinirim. Öyle arkadaşlar. Çölyaktan kurtulduk ama şimdi de Crohn çıktı. Bilmiyorum. Dediğim gibi hem sevindim hem üzüldüğüm bir gün oldu bugün. İki şeyi de bir arada yaşadık. Diyeti bıraktığımıza sevindik ama bir yandan da Crohn çıktı. Neyse arkadaşlar. Doktor bana bir tane ilaç yazdı arkadaşlar. Ama dedi bu ilaç dedi zor bulunur dedi. Bir de o ilacı almam için rapor çıkartmam gerekiyormuş. Tomografi verdi. Son bir tane arkadaşlar, bir tanecik şeyim kaldı. Tahlilim kaldı. İlaçlı tomografiye gireceğim pazartesi günü. Bugün perşembe, 3-4 gün var daha. Pazartesi sabah ilaçlı tomografim var. O tomografi sonucuna göre bana doktor rapor yazacak. Mesela nasıl %10, %20, %40 bilmiyorum ben derecesi nasıl. O rapora göre ben ilacımı indirimli alacağım arkadaşlar. İlacın fiyatı neymiş biliyor musunuz? Eczaneden bulduk biz sonunda o ilacı. Eczaneyi gezdik gezdik. Bir tane eczanede ilacı bulduk. Eczanede ilacın fiyatına eczacı ne derse beğenirsiniz. Bir tanecik kutu ilaca 1600 TL dedi arkadaşlar. Ben inanamadım.
Bilmiyorum. Allah gerçekten herkesin yardımcısı olsun. Çok zor. Maddi durumu olmayanlara gerçekten zor. Bir de ben hazırlıksız gittim. Yani böyle ilacın böyle pahalı olacağından Crohn falan hiç aklımda değil. Ben sadece dedim ki doktor diyete devam et derse yanıma <laughs> ekmek parası, un parası o kadar almıştım. Bu işlerde çıkınca artık eczaneciye biz tembih ettik. Pazartesiye kadar satmayın dedi. Yani bir kenara ayırdı ilacı. Ben gidince verecek arkadaşlar. Raporumla birlikte ilaca başlayacağız. Bilmiyorum, bakalım. Dediğim gibi ilaçlar iltihabı giderecek. Öyle size de açıklama yapmak istedim. Dediğim gibi bu süreci sizler de çok merak ediyordunuz. Sonunda hastalığımın teşhisi konuldu. Keşke konulmasaydı. Ama beterin beteri var yani, doktor öyle konuşunca kimi hastaların dedi bağırsağı deliniyor yaradan. Biraz da yani kendinden bitecek. Mesela diyetine dikkat et dedi. Şimdi kepekli ekmek aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beyaz ekmek şimdi bana serbest ama beyaz ekmeğe de dedi fazla yüklenme dedi yani böyle. O yüzden kepekli ekmek aldım kendime. Direktmen böyle beyaz ekmeğe yüklenme dedi. Dikkat et dedi. Bilmiyorum arkadaşlar. Yoğurt faydalıymış bu hastalıkta. Süt, bal, muz mideyi koruyormuş ama aşırı baharatlı, acılı, ne bileyim ben başka asitli, böyle gazlı içecekler kesinlikle bu hastalığa gelmiyormuş. Yarayı iyice yani açıyormuş. O yüzden ben de dikkat edeceğim. Öyle arkadaşlar. Daha ne diyeyim bilmiyorum. Şu tomografi sonucu da çıksın bakalım. Raporumuzu da yazsın doktor. Ona göre tedavimize başlayacağız. İnşallah ilerlemez. Bilmiyorum. Stres yapmamam lazım. Stres de başlıca faktörlerden. Bir de bu hastalık bulaşıcı falan değil arkadaşlar. Biraz anlatayım size. İltihaplı bir bağırsak hastalığı. Adını da bulan adamdan alıyor. Crohn diye bir adam. C-R-H-O-N, Crohn. Crohn diye bir adam bulmuş bu hastalığı. Onun adını almış. Yanlışım varsa düzeltin. Öyle diye okudum ben. Ondan sonra bulaşıcı değilmiş. Genetikmiş. Yani bu bende varmış ama stresli zamanlarda böyle yeme alışkanlıklarımdan ortaya çıkmış. Yani benim bildiğim bu. Bende varmış ama bu yeme alışkanlıklarından, işte bozukluklarından ya da stresten ortaya çıkmış bu hastalık.
Ben geçen güzün arkadaşlar biliyorsunuz halimi. Çok kilo vermiştim. Yani ben var ya arkadaşlar ölümün kıyısına gittim, geri döndüm. Gerçekten diyorum bakın. Yani ben gün geçtikçe kilo veriyordum. O şiddetli hastaladığım zaman gün geçtikçe kilo veriyordum. Serumsuz yaşayamıyordum. Yediğimi affedersiniz çıkarıyordum. Aman aman arkadaşlar, gerçekten Rabbim herkesin şifasını versin. Bir de şöyle diyenler var, bilmiyorum. Bu dert bana Allah'tan geldi arkadaşlar. Hiçbir şekilde ben isyan etmiyorum. Beterin beteri vardır deyip şükrediyorum. Kimi diyor dikkat etmedin, kimi diyor üşüttün, kimi diyor yediğine dikkat etmedin. Tamam da yani biz de bir insanız arkadaşlar. Allah bizi bu dünyaya sınamak için göndermiş. Allah hepimize bir dert vermiş ya da veriyor arkadaşlar. Rabbim peygamberlerimize bile dert vermiş. Kimini çocuğuyla imtihan etmiş, kimine yaralar, bereler vermiş, kimi babasından ayrı kalmış Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Yani onlara dert vermiş de biz kimiz ki dert sahibi olmayacağız? Bu dert bana Allah'tan geldi. Yapacak bir şey yok. Olacak varmış. Yani sen kendini en kral dairesine de kitlesen gitsen, yani böyle çok güzel beslensen, yani stresten uzak dursan ama o ölüm gelir seni bulur. Ben ona inanıyorum. Biz kadere inanıyoruz. Müslümanız elhamdülillah. Ben o yüzden bu hastalıkta kimsenin suçu yok. Benim de suçum yok. Bilmiyorum, Allah bana böyle bir şey uygun görmüş. Rabbim kimsenin sırtına taşıyamayacağı yükü vermezmiş. Bana da böyle bir şey verdi. Rabbim beterinden korusun. İnşallah ilerlemez. Öylelikle Crohn teşhisi konuldu. Bilmiyorum, bakacağım, araştıracağım işte neler yasak, neler iyi gelir bu hastalığa diye kendime dikkat edeceğim, bakacağım. Arkadaşlar inanır mısınız, beyaz ekmek yemeye korkuyorum. Vallahi korkuyorum ben. Anneme de dedim ya, beyaz ekmek yemeye ben korkuyorum anne dedim. Beyaz ekmek yersem yine kötü olursam dedim. Yok dedi, ye az az ye dedi. Çünkü çölyak şeyim yok yani. Endoskopi sonucunda çölyak bulguları yok. Sadece bir tane kan testimin bir tanesi çölyak pozitif çıkmıştı. O da düşük bir değer. Crohn dedi, daha bir ağır basıyor doktor dedi senin dedi. Crohn hastalığı dedi. İnce bağırsakta yaralar olurmuş arkadaşlar. İnce bağırsak da önemliymiş. Yani şöyle besinlerin emilimini sağlayan ince bağırsakmış. Kalın bağırsağın görevi de suyu emiyormuş. Yanlışım varsa düzeltin. Ben öyle biliyorum. Dediğim gibi ben bu hastalık bana gireli. Yo, bu hastalık bana girmeden önce geçen sene Mayıs'ta Haziran'da başladı benim bu iştahsızlığım.
Bilmiyorum, yemek yiyemiyordum. Böyle midem dolu gibi hissediyordum. İştahsızlıkla başladı. Sonra böyle buralara kadar geldik arkadaşlar. Rabbim tüm iyi sonuç bekleyen hastalara iyi sonuçlar nasip etsin. Gerçekten sonuç beklemek çok zor arkadaşlar. Ben bekleye bekleye ağaç oldum. En son diyorum ya, gece ben uyuyamadım. Doktor ne diyecek ki? Doktor ne yapacak ki? Diyete devam mı? Tamam mı? O değilse başka ne? Diye diye yedim bitirdim kendimi ama iş olacağına varıyor. Benim aklımda Crohn biraz vardı arkadaşlar. Ben şüphelendim Crohn'dan. Şöyle endoskopi, kolonoskopi raporlarımda tanıda terminal ileumda aftöz ülserler izlendi yazmış doktor. O da neymiş? İnce bağırsaktaki yaralarmış arkadaşlar terminal ileumda. Ondan sonra bilmiyorum arkadaşlar, hayırlısı ya. Ben dediğim gibi biraz şüphelendim. Bir izleyicim de demişti bana, İrem o sonuca göre sen Crohn hastasısın demişti. Crohn çıktı. Çölyak iptal ama Crohn pozitif çıktı bende şimdi de. Öyle arkadaşlar, biraz sohbet edelim dedim. İnşallah başınızı ağrıtmamışımdır. Şöyle gördüğünüz gibi biraz mutfağım çok az karışık. Hiç önemli değil. Birazdan toplayacağım. Mustafa Yiğit uyandı. Onun karnını doyurmam lazım. Yine bir ağlayışla uyandı. O da birkaç gündür huzursuz. Bilmiyorum yine diş mi çıkarıyor, ne yapıyor çocuğum. Yine birkaç gündür çok huzursuz. Onun yanına gideyim. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Önümüzdeki süreçler nasıl olur bilmiyorum. Doktor da öyle dedi. Ne olur ne biter dedi. Bilmiyorum dedi. İzleyeceğiz dedi. Bakacağız. Yine kontrol falan filan derken. Öyle arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin de eklemek istedikleriniz varsa yorumlara yazın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.